Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Dene Bunu Kasım kutusu, Kasım ayı kutusu geldi. Sizlere de şöyle hemen bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu kutuyu istediğiniz ay yani iptal edebiliyorsunuz premium üyeliğinizi. Etmezseniz her ay geliyor 69 liraya. Ama içinde gelenler 69 liranın tabii ki de çok çok üstünde bir paket geliyor. Çok çok üstünde dedim, iki kat fazlası yani almaya kalksanız. Bakalım neler gelmiş. Şöyle gene vitamin çinko. Bakın. İlaç değildir, takviye yazıyor. Böyle Imitor kompleks 30 kapsül. Fairy'nin 400 milim boyu. Şöyle Sensodyne sağlıklı bir ağız için dişi besler, güçlendirir. Daha önce de böyle bir ufak ürün gelmişti. Bu da deneme ürünü. Şöyle Dove şampuanı deneme ürünü. Cilt kusurları karşıtı serum. Garnier saf ve temiz. Yani şu serum bile almaya kalksanız 125 lira falan var sanırım. Sanırım dedim ama. <laughs> Yani 69 liraya bence çok iyi. Başka ne var? <laughs> Şimdi bakıyorum başka ne var. Bir de şöyle Knorr'un sebzeli tavuk suyu bulyonu var. 6 adet var içinde. Şöyle kitapçıklarını da koymuşlar. Ürünlerin tanıtımlarıyla ilgili, bilgileriyle ilgili. Buradan da QR kodu okutarak işte bunu inceleyebiliyorsunuz bu ürünü. Burada ne varmış? Burada da Hobby'nin duş jeli var.
Böyle, bu da deneme. Yani bazı ürünler tam boy ama bazı ürünler deneme ürünü olarak gelebiliyor. Siz de bu ürünler hakkında deneyim sahibi olmuş oluyorsunuz. Ve gerçekten ben 2 aydır alıyorum. Memnunum kutularda. Eğer premium üyesi değilseniz bence tavsiye ederim. Daha önceki vitamini hatta bitirdik bile. Böyle arkadaşlar. Kasım ayı kutumuz bu şekildeydi. Çok beğendim. Eğer Aralık ayında da kutu hani güzel gelirse alabilirim. Çünkü hani gelen kutuları görebiliyorsunuz içeriğini. Eğer beğenmezseniz hani üyeliğinizi falan iptal edebiliyorsunuz. Böyle arkadaşlar, kaç tane ürün gelmiş? 4, 5, 6, 7 tane ürün geldi. İşte 3 tanesi deneme boyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.